İki bin sekizde Satoshi Nakamoto diye bir vatandaş o zaman diyor o değer deposunu dijitalize edelim. Nasıl olacak o? Bilgisayarda olsun diyor değer deposu. Kabaca anlatıyorum. Çünkü değer deposu fiziksel bir şey olduğunda siz savaş yapıyorsunuz. Manipüle ediyorsunuz. Altın beş bin yıl on bin yıl boyunca altın kullanıldı. Gayet de iyi gidiyordu ekonomi. Sonra siz birbirinize girdiniz. O altınları çalmak için. Yönetemediniz onu. Dünya savaşları yaptınız. Onu yaptınız. Bunu yaptınız. En nihayetinde de bir tane A çıktı. Yerim altınını benim paramı kullanacaksınız dedi. Bu diktatörlüğe giriyor. O yüzden dünyanın global bir değer deposu olsun dedi ve Bitcoin'i çıkarttı arkadaşlar. Dijital para birimi olarak tasarladı, düşünüyordu önce o ama para birimi olamıyor. Çünkü çok yavaş. Değer deposu olması gerekiyor bu sebeple Bitcoin'in. Orada bir şey var yani Satoshi'nin bir hatası. Çünkü ondaki mantık şuydu. Para ve değer deposunu az önce anlattım ya. Değer deposu olduğu yerde durur, para dolaşır. Satoshi altcoin'leri göremediği ya da düşünmediği için dedi ki bir tane coin yapalım. Adı Bitcoin işte. Onun değeri bilgisayarlar olsun. Çalışan madenci cihazları. Kim çalışıyor? Herkes çalışabiliyor bunda. Bitcoin ilk zamanlar laptop'tan bile kazılabiliyordu. Normal dandirik bir laptop'tan bile kazılabiliyordu. Yani sen önde oyun oynarken arkadan Bitcoin kazıyordu çocuklar. Ama o zorluk seviyesinden kaynaklı, bir de popülaritesi artmasından kaynaklı kazma zorluğundan dolayı laptoplar yetmemeye başladı. Daha üst makineler gerekir oldu ve bu da para olmasını engellemeye başladı. Satoshi ilk şey düşünüyordu. Ya değer deposu olarak makineler kullanılır. Ham makineler yani nedir o? Dünyadaki bütün bilgisayarlarla kazılacak işte. O bütün bilgisayarlar merkezsiz bir değer deposu oluyor işte sana. E bunun para birimi de ne? E Bitcoin işte. Mis gibi. Ama öyle olmadı. Zorluk seviyesinden kaynaklı çünkü insanlar birden aşırı yüklenmeye başladı sisteme. Zorluk seviyesi artınca yeni yeni daha fazla cihazlar gerekti. Altcoin'ler çıktı. E madem o zaman niye bir tane olsun oldu. O altcoin'lerden dolayı Bitcoin altcoin'lerin değer deposu oldu. İster istemez. Çünkü altcoin'leri dolarla alamıyor o zamanlar. Satoshi Bitcoin'i o şekilde tasarladı. Hani para birimi diye tasarladı. Ama para birimi olamıyor. Yavaş olmasından kaynaklı ve altcoin'lerden kaynaklı. Ama temelde altınla birebir aynı özelliklerde. Sadece dijital. Nedir altının özelliği? Sabit. Sabit dediğim sınırlı. Hani sonsuza kadar çıkartamıyorsun altını. Dünyada sınırlı bir altın var. Bitcoin de öyle. Sınırlı. yirmi bir milyon. Altın da ayırt edilebilir ve değiştirilemez göya. Bitcoin de öyle. Ayırt edilebilir. Blockchain'de herkesin kimin Bitcoin'i var ayırt edebiliyorsun. Değiştirilebiliyor mu? Değiştirilemiyor. Aynı. Sadece dijital. Altın da İlk zamanlar para birimi olarak kullanılıyordu. Değer deposu olmadan önce. Çünkü para nedir? İşte ekmek, süt, yumurta, inek, koyun alırken verdiğin şey paradır. Kağıt parayı bulmadan önce altın veriyordun. Sonra altın ondan kaynaklı daha değerli bir şey olduğu için değer deposuna dönüştü. Aynı şu an Bitcoin'in olduğu ya da olmaya çalıştığı gibi. Şimdi işin felsefik boyutuna girdiğimizde Bitcoin değiştirebilir mi dünyayı? Oradan yola çıkacağız. Daha önceki yayınlarda ufaktan ufaktan bahsetmiştik. Şimdi elimizde ne var? Normal şu an kullandığımız bir rezerv para birimi var, değil mi? Amerikan doları. Bütün dünyanın para birimlerinin değerini o belirliyor. Türk lirası yedi nokta üç. Yani bir tane Amerikan dolarıyla yedi nokta üç adet, üç nokta yedi nokta otuz yedi adet Türk lirası alıyorsun. İşte euro ile bir değeri var bunun. Bir rakamsal karşılaştı. Hepsinin değerini Amerikan doları belirliyor. Bir de alternatif ne var? Değer deposu olarak altın. Üçüncü alternatif şu an için ne var? Bir de Bitcoin. Sebeplerini anlattım az önce. Satoshi Nakamoto diyor ki dolar, yani fiyat bazlı ekonomik model sürdürülebilir değil. Neden değil? Çünkü sen sürekli dolar basıyorsun nüfusa oranla. Sürekli dolar basıyorsun. Sürekli dolar basıyorsun. Sürekli dolar basıyorsun. Ve bunlar kağıt. Bir noktadan sonra o basma kağıt maliyeti senin dolarının değerinden daha yüksek olacak. Ne demek istiyorum? Türkiye'de bir kuruş var. Hani yedi nokta otuz yedi doksan altı ya bu. Bunların var oluyor olması lazım. doksan altısı yok. yedi yüz doksan altısı yok ama sıfır üçü var. Bir kuruş para birimi var Türkiye'de, değil mi? Madeni olarak vardı yani. Ne oldu ona? Türkiye'de bunu birebir yaşıyoruz. Para bas, para bas, para bas. Para lazım, para bas. Para lazım, para bas. Değeri var mı? Yok. Yoktan para basıyorsun. Olmayan doların var senin. Rezerv para birimin dolar çünkü. Bankanda doların yok ama sen Türk lirası basıyorsun. Doğal olarak Türk lirası değerin sürekli düşüyor dolar karşılığında. Bugün yedi tane bir dolar karşılığı yedi T L al-, alırsan para basınca bir dolara on T L alabiliyorsun. Değeri sürekli düşüyor. Bir kuruş vardı arkadaş, biliyorsunuzdur. Ne oldu o? Demir olarak bastılar onu, hani metal olarak. Akıllının biri sonra baktı ve o demirin ağırlığı eritirsen, yani erittiğinde o demiri bir kuruş değil iki buçuk kuruş yapıyor. Piyasadaki bütün kuruşları topladı, eritti, toptan demirciye sattı herif. on on beş milyon lira para kazandı öyle. Ne kadar para harcadı ona? beş milyon para harcadı. beş milyon kağıt harcadı. Piyasadaki bütün demirleri, demir paraları topladı, bir kuruşları. Gitti, eritti, on on beşe sattı. Mis gibi. Satoshi Nakamoto diyor ki senin kağıt doların da böyle olacak. Çünkü sen sürekli basıyorsun. Nüfusun artıyor, basman gerekiyor. Sürekli basıyorsun. E bunu engellemenin bir yolu var. Sonsuz artan bir ekonomik modelden vazgeçilecek. Desimallere böleceksin o zaman diyor şeyi. Sürekli basmak yerine desimale böleceksin. Bitcoin'de olduğu gibi. Bütün ekonomistler de hep diyorum kanalda da normal fiyat para birimlerinin bir ömrü olduğunu söylüyor zaten. elli ile seksen yıl arası bir ömür. Şimdi oradaki kriptonun vizyonu Şu arkadaşlar. Satoshi diyor ki siz diyor altın yaptınız önce, onu manipüle ettiniz, piç ettiniz. Sonra bir daha şeye çevirdiniz onu. Kendi para birimlerinize çevirdiniz. O kendi para birimine çevirme muhabbetten dolayı, yani parayı değer deposu yapma muhabbetinden dolayı, e parayı da sen sürekli basıyor olmandan kaynaklı sürdürülebilir bir şey değil bu. Eğer ki diyor insanoğlu elli ile seksen yıl daha yaşayacaksa, elli ve seksen yıl sonra insanlık diye bir şey kalmayacaksa, dünya yok olacaksa ne haliniz varsa görün. Dolar götürür sizi oraya kadar. Ama yok, biz elli yıldan fazla da insanlık duracak, medeniyet duracak, devam edecek insanoğlu diyorsanız altın ekonomisine dönmeniz lazım. Yani sabit bir değer deposu olması gerekiyor. Ama altın sabit mi? Dünyada sabit. Ama sen diyorsun mesela Elon Musk diyor ki ben dış gezegenlere gideceğim. Mars, Jüpiter kuşağında asteroidler var. Oralarda madencilik yapacağım. Oradan altın getireceğim. O durumda altının da sınırsız bir kaynak olduğu, yani bir para birimi olduğu aslında çıkıyor. E altın sınırsız kaynak olursa, yani bir para olursa değer deposundan çıkıp o zaman senin yine bir değer deposuna ihtiyacın var. Özetle elli yüz yıl yaşarım ben insanoğlu olarak diyorsan kağıtta devam, sıkıntı yok. yüz iki yüz yıl ben devam ederim diyorsan yüz iki yıl sonra insanlık diye bir şey kalmaz, yok olur gider, ne medeniyet kalır ne başka bir şey kalır. Bunu diyorsan altına dön, hani elli yılda yok olacaksa ekonomin altına dön, yüz iki yüz yıl gider o altın. Ama yok, ben uzay yolculuğu yapacağım, bütün galaksiyi keşfedeceğim, İnsanoğlu beş bin yıl daha yaşayacak diyorsan eğer, o zaman senin sabit, değiştirilemez, manipüle edilemez, götü başı ayrı oynamayan bir değer deposuna ihtiyacın var. Benim önerim Bitcoin diyor Satoshi Nakamoto. Sen başka coin yaparsın, onu bilemem. Bakarız. Şu an ben benim çıkarttığım bu. Bunu bir deneyelim diyor. O deney şu an hepimiz üzerinde yapılıyor. Tekrar ediyorum. Kağıt parayla, kağıt para rezerv para birimi olarak kullanacaksan elli yüz yıl ömrü var zaten onun. Bütün ekonomistler onu diyor. seksen yıl, on on beş yıl önce seksen yıl diyorlardı. Altın yüz iki yüz yıl. Çünkü şey olacak, yani sınırsız olacak o da yüz iki yüz yıl sonra sınırsız olacak. Çünkü yüz iki yüz yıl sonra sen artık Mars Jüpiter kuşağındaki asteroidlerde madencilik yapabiliyor olacaksın. Altın madenciliği yapabiliyor olacaksın. Deli gibi altın çıkartacaksın yani. Nasıl şu an deli gibi kağıt para basabiliyorsan o zaman da deli gibi altın basacaksın. Aynı boka dönecek yani. O sebeple sabit bir şey lazım diyor. Değiştirilemeyen bir şey lazım diyor. Olduğu yerde duracak. yirmi bir milyon. Bu da diyor bence Bitcoin. Sence Fedcoin olur. Bilmem ne coin olur bilemem ama bence Fedcoin, şey Fedcoin değil bu diyor. O da senin emrinde olmaması gerekiyor onun. Çünkü öyle olunca altın gibi oluyor işte. Yani normal kağıt paradan fark kalmıyor. Bir kişinin kontrolünde, bir ülkenin kontrolünde olmaması gerekiyor onun diyor. Merkezsiz olması gerekiyor onun diyor. Çünkü öbür türlü tek bir merkezde olunca ya onu manipüle ediyorsun sen merkezin sahibi olarak ya da merkezin sahibi sen değilsen bu sefer savaş çıkartıyorsun. Merkeze sahip olmak için. Değer deposunu altın yapınca Saddam'a dalıyorsun işte. Ne günah var Saddam'ın? O altın depoladıysa. Sen depolamadıysan, aptalsan sen. Niye Saddam'a dalıyorsun, Kaddafi'ye dalıyorsun, ona dalıyorsun, buna dalıyorsun. E sen de kafanı kullansaydın, sen de depolasaydın onu. Değer deposu merkezi olunca böyle sorunlar çıkıyor. O yüzden değer deposunun merkezsiz, herkesin ortak düşüncesiyle, ortak aklıyla, ortak kabullenişiyle olur. İlk başta da böyleydi bu zaten. İlk başta da değer deposu olarak en başta ne anlattım? Köyde takaslar yapılması gerekiyor. Yani yaşadığın şeyde, daha taş devrinde bir takaslar yapılması gerekiyor. Ne yaptık? Oturduk, konuştuk. Bir tane adam seçtik. Sen hallet dedik. O da halletti. Ama biz hepimiz oturduk konuştuk değil mi? on bin yıl sonra döndü dolaştı. Ne oldu bu iş? Fed'e döndü. Fed karar veriyor her şeye. E biz ilk başta böyle çıkmadık yola kardeşim. Beraber karar verecektik buna. Klasik ekosistem ne oluyor bu durumda? Bir kişi karar verdiği için o bir kişi sana vermiyor işte o parayı. Parayı basıyor, üç beş arkadaşına veriyor. Ama biz o para basımını en başta on bin yıl önce, on beş bin yıl önce hep beraber verdik canım kardeşim. O parayı kafana göre basamazsın. Basıyorsan da ne konuştuk biz seninle on beş bin yıl önce? on ton altının varsa, on milyarda doların varsa istiyorsan bas, yetmiyorsa dedik mi? Dedik. Bastın mı? Bastın. Paranın değerini düşürdün mü? İki kat on milyar doları yirmi milyara bastın mı? Bastın. Bankanda hala on ton altın var mıydı? Vardı. Bunu biz kabul ettik mi? Ettik. Sana o ekstra bastığın parayı ne yaptın? Hepimize dağıttın. Değil mi? Evet. Şimdi öyle mi yapıyorsun? Hayır. E biz öyle anlaşmadık seninle. Sen yine para basıyorsun. Bankamda para altın var diye. Basıyorsun parayı, halka dağıtman gerekirken bunlara dağıtıyorsun. Dow Jones, S and P bunlara dağıtıyorsun. S and P Futures nerede o bunlar? E hani halka dağıtacaktın o parayı? Biz seninle on beş bin yıl önce, yirmi bin yıl önce öyle anlaşmıştık. E sen şimdi basıp basıp bunları gömüyorsun. Bunlar kim? Senin arkadaşların. Öyle olmaz o iş diyor Satoshi. O yüzden merkezsiz olması gerekiyor diyor değer deposunun. Çünkü merkezi olunca böyle oluyor işte sonuç. Sadece bir grup zenginleşiyor. Sadece bir grup parayı kontrol ediyor. Evet, değeri kontrol edebilirsin. Manipülasyon yaparsın, onu yaparsın, bunu yaparsın. C Z'nin şu an yaptığı gibi. Ama yine de onun basımı bende olacak kardeş diyor. Zenginleşmek başka bir şey diyor. Zenginleşebilirsin, üretirsin, zenginleşirsin. Ama sen üretmeden zenginleşiyorsun. Benim emeğim üstümden zenginleşiyorsun. Çünkü üreten benim. İneği besleyen benim. İneğin sütünden peyniri yapan benim. Tavuktan yumurta yapan benim. Omlet yapan benim. Parayı kazanan sensin. Ona dönüyor iş nihayetinde. E durum bu olunca iş işin içinden çıkılmaz bir hal alıyor. yüz iki yüz yıl sonra. Çünkü elli yıl sonra bitecek olay. Yani dolar, euro, kağıt para birimi kalkacak. Mecbur sabit bir değere geçmek zorunda kalacaksın. Altın. Altın da yüz iki yüz yıl sonra uzaydaki madencilikten kaynaklı o da bitecek. E ne yapacaksın? Ekonominin sürdürülebilir olması gerekiyor. İnsanların savaşmaması gerekiyor. Ev bulacağım diye, ekmek bulacağım diye. O sebeple değer depon sabit olmalı, merkezsiz olmalı ve sürdürülebilir olmalı. Yok olmamalı. Ve yüz iki yüz yıl sonra, üç yüz yıl sonra, beş yüz yıl sonra taşınabilir olmalı bir de. Altın taşınamıyor. Andromeda galaksisine altın götüremezsin buradan beş yüz yıl sonra. Kasa kasa altın götürecek halin yok. Nereye götüreceksin? Taşınabilir bir şey götürüyor olman lazım. Para, Kağıt para da öyle çıkmadı mı? En başta anlattığım gibi ben bir ton buğdayı nereden götüreceğim Bursa'ya dedi adam. Ben de sana banknot vereyim dedi bankadaki vatandaş, değil mi? Aynı şey altına da geçiyor. Buradan Andromeda'ya altın mı götüreceksin? Hayır. E ne vereyim ben sana? E Bitcoin vereyim, dönecek iş. Mesela.